Bugün evde doğal halı silme suyu hazırlayacağız. Halılarımız zamanla dibe çöken kalıntılardan mikroorganizmalar içermeye başlıyor ve bu da koku oluşumuna sebep oluyor. Bu koku ve mikroorganizmaları önlemek için bir paket karbonat atıyoruz içerisine. Karbonatımızı attık. Daha sonra bulaşık makinelerinin parlatıcılarından atıyoruz. Bu da lekeleri çıkarmak için çok etkili oluyor. Birazcık üzerine bu parlatıcılardan koyduk. Ve son olarak da sabun tozu koyacağız. Bu sabun tozlarını almanıza gerek yok. Kalmış artmış sabunlarınızı rendeleyerek kullanabilirsiniz. Çok fazla miktarda koymamamız gerekiyor. Çünkü çok fazla köpürüyorlar. Yaklaşık bu kadar sabun tozunu da suya ilave ediyoruz. Ve halı silme suyumuz hazır.